Sayın Başkan'a o zaman kentsel dönüşüm sorusunu soralım. Özellikle deprem uzmanları İstanbul için şiddetle artık kentsel dönüşümün şart olduğuna vurgu yapıyorlar. Başta Beylikdüzü, Avcılar vesaire o bölge olmak üzere fay hattının geçtiği güzergah olduğu için tabii Kadıköy vesaire o bölgelerde de bir binaların eskiliği söz konusu. Haliyle tüm İstanbul'da bir teyakkuz olması lazım. Kentsel dönüşüm gereken bölgelere acil müdahale lazım. Böyle bir aciliyet varken bunun maliyet boyutu da tabii ki çok önemli. Hem toplum açısından hem yetkililer açısından hem sizin sektörünüz açısından nasıl bir süreç?
Şimdi öncelikle ben bu kentsel dönüşümsüzlüğe dönmeden önce Hüseyin abimin demin en son bağlarken siz sordunuz, notumu almışım, iç göç.
Evet. Hmm.
İç göç en tehlikeli göçtür. Yani o dış göç iç göç doğurmuştur. İç göç ne demek iç göç? İçten göçmek, kendi oturduğu yerde, doğduğu yerde, büyüdüğü yerde oturamama.
Hmm.
Orayı terk etme. İç göç. Yani <laughs> şair diyor ya, ayrılık da sevdaya dahil. Bu sıkıntılı bir durum. Bu iç göç insanların aidiyet duygusunu yok eden bir hadisedir.
Evet.
Yani Üsküdar'da, Beşiktaş'ta 3 oda bir salon 50 bin liraysa bu iç göçü önüne kimse geçemez.
Evet.
Dolayısıyla bu iç göçe sebep olan meseleleri demin altını çizdik. Ortadan kaldırılması lazım. Kentsel dönüşümsüzlük, yani kentsel dönüşüm adı doğru değil. Çünkü kentsel tasarım olmadan kentsel dönüşüm olmaz.
Evet.
Dolayısıyla münferit binaların yıkılıp yapılması 3-5